Tren geliyor. Doğu Ekspresi D22035 tren. İyi seyirler. Kanala abone olup ve like atmayı sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın yani. İyi seyirler tekrardan. Duyuyorsunuz sesini. Birazdan gelir. Yaklaştı. Yağmurlu hava bu arada arkadaşlar. Yani yağmurda sizi videosuz bırakmamak için geldim yani ta. Like atıp abone olun. O yüzden iyi seyirler tekrardan. Tekrardan yani. Geldi arkadaşlar. Görüşürüz.